ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde konuşan MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Kayseri Nevşehir Aksaray Konya otoyolunun projelendirme aşamasında olduğunu ve 2026-2027'de inşaatın başlayacağını paylaştı.
Kayseri'nin yıllardır hasret kaldığı yüksek hızlı tren projesinde çalışmalar hız kazandı. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, heyecanlandıran Kayseri, Nevşehir, Aksaray, Konya otoyolu inşaatının 2026-2027 yılları arasında başlayacağını duyurdu.
2018 yılından bu yana gerek bu kürsüde gerekse farklı platformlarda Kayseri sevdamız adına ısrarla dile getirip talep ettiğim yüksek hızlı tren projesinin yapımına başlanmış olması ve Kayseri Kırşehir otoyol işinin projelendirme aşamasında olup 2026-2027 yıllarında imalata geçecek olması şehrimiz adına son derece sevindirici gelişmelerdir. Bu sayede Kayserimiz uzun zamandır beklediği modern ulaşım altyapısına nihayet kavuşacaktır. Bu süreçte emeği geçen başta Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu Bey olmak üzere tüm bakanlık yetkililerine ve katkı sağlayan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Bu projelerin hayata geçmesiyle birlikte Kayserimizin yıllardır süregelen ulaşım sorunlarının sona ereceğine ve şehrimizin hak ettiği ulaşım konforuna kavuşacağına yürekten inanıyorum. Söz konusu yatırımlar yalnızca Kayseri için değil, aynı zamanda bölgemizin ekonomik ve sosyal kalkınması açısından da büyük önem taşımaktadır. Artık Kayserimiz ulaşımda engellerle değil, fırsatlarla anılan bir şehir olacak, Orta Anadolu'nun çehresi değişecektir.
AK Parti Kayseri Milletvekili Doktor Murat Cahit Cıngı 9 Mayıs Avrupa Günü dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dikkat çeken bir konuşma gerçekleştirdi.
Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı 9 Mayıs Avrupa Günü dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Konuşmasında Cıngı, Avrupa Birliği'nin temel değerleri olan barış, demokrasi, insan kaynakları ve hukukun üstünlüğüne dikkat çekerek şunları söyledi.
Bilindiği gibi 9 Mayıs Özellikle Avrupa Birliği tarafından Dünya Avrupa Günü olarak kutlanıyor. Kutlu olsun. Özellikle barışın, istikrarın, demokrasinin, insan haklarının ve hukukun üstünlüğünün ön plana çıkartılmaya çalışıldığı bir gün. Bizim temennimiz Avrupa Birliği ülkelerinin şu anda İsrail katliamı altında inim inim inleyen Gazze halkları için de aynı düşünce sistemini geliştirmesidir. Bunun yanı sıra 1963 yılından beri tam üyelik hedefiyle ilerlediğimiz Avrupa Birliği üyelik yolunda temennimiz Avrupa Birliği'nin siyasi saikleri bir tarafa bırakarak objektif zeminde Türkiye'nin hem ilişkilerimizi daha da ilerletecek hem de bölgesel istikrarı sağlayacak bir görüşme ve üyelik zemininde Türkiye'yi üyeliğe kabul etmesidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından alınan kararla Ahmet İpekçi 8 Mayıs 2025 tarihi itibarıyla MHP Yahyalı İlçe Başkanı olarak atandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi tarafından alınan kararla Ahmet İpekçi 8 Mayıs 2025 tarihi itibarıyla MHP Yahyalı İlçe Başkanı olarak atandı. Yeni görevine ilişkin açıklamada bulunan İpekçi, bu kutlu göreve beni layık gören başta liderimiz Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Semih Yalçın'a, Genel Başkan Yardımcımız ve Kayseri Milletvekilimiz Sayın İsmail Özdemir'e, Kayseri Milletvekilimiz Sayın Baki Ersoy'a ve MHP Kayseri İl Başkanımız Sayın Enes Ertuğrul Kalın'a şükranlarımı sunuyorum ifadelerini kullandı. Daha önce Ülkü Ocakları Yahyalı İlçe Başkanlığı görevini yürüten İpekçi, bu süreçte kendisine destek veren Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanı Halit Yağmur'a da teşekkür etti. İpekçi, ilçe teşkilatında bir bayrak değişiminin yaşanacağını belirterek 11 Mayıs Cumartesi günü saat 14'te ilçe binasında düzenlenecek devir teslim törenine tüm dava arkadaşlarını davet etti. Yeni dönemde MHP Yahyalı Teşkilatı'nın kapısının vatan ve bayrak sevdalılarına daima açık olduğunu vurgulayan Ahmet İpekçi, gayret bizden, takdir Yüce Allah'tandır sözleriyle açıklamasını tamamladı. CHP Talas Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, Talas'a öğretmen evi yapılması için talepte bulundu.
Cumhuriyet Halk Partisi Talas Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy, Talas'a öğretmen evi yapılması için talepte bulunarak şunları söyledi.
Etmeyi, teşekkür etmeyi de biliriz. Eleştirileri de biliyoruz. Bu mesire alanının geçmişi gerçekten o bölgeye çok büyük bir hizmet oldu. Belediyemizin, meclisimizin emeği geçen herkesin eline sağlık diyor. Geçmişte orası o bölge için çok tehlike arz eden bir bölgeydi. Çok iyi bildiğim için askeri bir atış alanı olması sebebiyle sıkıntılı bir yer.
Ve belediyemiz burayı, bu imkanı orada keşfetti. Sayın Başkanımız orada çok güzel bir yaşam alanı oluşturdu. Ki bence belediyelerimizin son 20 yıldan bahsediliyor, en güzel hizmetlerinden biri Kayseri açısından. Talas demiyorum, Kayseri'ye yapılmış en güzel hizmetlerden biri. Bu öğretmen evi yapılmak istenen bu bölgede Talas'ımızın güzel bir bölgesi.
Evet.
Eğitim camiası, bizleri hepimizi yetiştiren, buralardan sorunları ifade etmemize vesile olan öğretmenlerimize bir sosyal alan yaratmak için başkanımız gerek valilikle, kaymakamlığımızla, efendim Milli Eğitim Müdürlüğü'yle ortak bir görüşle burada bu öğretmen evinin, böyle bir sosyal tesisin, hatta oradaki tenis kortu, parkın da tamamını çok şehrimize yakışır bir aynı mesire alanı örneği vererek bu performansınızı burada da sergilemenizi, öğretmen camiamıza, eğitim camiamıza böyle bir sosyal alan, sosyal faaliyetlerin göstereceği bir yaşam alanı oluşturmamızı talep ediyoruz başkanım.
Estağfurullah. Çok güzel çalışmalar.
Amacımız bu. Bu düşüncelerle tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Anadolu Harikalar Diyarı'nda yer alan Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret etti. Çocuklarla ve gençlerle bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Anadolu Harikalar Diyarı içerisinde yer alan ve ev sahipliği yaptığı 153 türde yaklaşık 1600 hayvanla ziyaretçi akınına uğrayan hayvanat bahçesi daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde yaz sezonuna hazırlanıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nden gelen yeni misafirleriyle daha da şenlenen Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait hayvanat bahçesini ziyaret etti. Hayvanat bahçesinde gönüllerince vakit geçiren başta çocuklar olmak üzere misafirlerle bir araya gelen Başkan Büyükkılıç, hayvanat bahçesinde yüzlerce hayvanın Büyükşehir Belediyesi veteriner hekimlerince gerekli aşı ve koruyucu uygulamalarının titizlikle takip edildiğini kaydetti. Okul gezileri kapsamında hayvanat bahçesini gezip bilgilendirilen öğrencilerle sıcak ve samimi sohbet gerçekleştiren Büyükkılıç, çocukların talep ve önerilerini de dinledi. Kurban Pazar yeri hazırlıklarına başlayan MelikgaziBelediyesi yaklaşan Kurban Bayramı öncesi ilçede kurulacak kurban satış yerleri için kurbanlık satış yapacak olan esnafa 12-16 Mayıs tarihleri arasında ön başvuruların alınacağını hatırlattı.
Mimar Sinan ve Beştepeler Kurban Pazar yerlerinde hem vatandaşların hem de esnafın sorunsuz alışveriş yapmalarını sağlamak için hazırlık çalışmalarına başladıklarını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, 6-9 Haziran günlerinde idrak edilecek olan Kurban Bayramı için çalışmalara başladık. Melikgazi Belediye'miz tarafından Mimar Sinan ve Beştepeler bölgesinde kurulacak kurban satış pazarlarında kurbanlık satışı yapmak isteyen esnafımız için başvurular başladı. Mimar Sinan Organize Sanayi ve Beştepeler bölgesine kurulacak olan kurban satış yerlerinde esnafımız yerini ayırtmak için 12-16 Mayıs tarihleri arasında saat 9 ve 17 saatleri arasında 0352 252 18 90 numaralı telefonu arayarak ön başvuru yapabilir. Yapılan ön başvurularda esnafımıza verdiğimiz sıraya göre yer dağıtımı yapılacak. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde görevli veteriner hekimlerin denetiminden geçecek olan kurbanlıklar pazar yerine alınacak. Ön kayıt yaptıran esnaflarımız 20 Mayıs Salı günden itibaren Mimar Sinan Kurban Pazar yerinde açacağımız belediye veznemizde işgaliye ücretlerini yatırarak yerlerini alacaklar. Beştepeler Kurban Pazarı için 21 Mayıs Çarşamba günden itibaren çadır ücretini belediyemiz veznesine yatıran esnaflarımız kendi yerinde çadırını açacak. Küpesiz ve pasaportsuz hayvanlar kesinlikle pazar alanına alınmayacak ve kesimi yapılmayacaktır. Kurban olarak satılacak hayvanların sağlıklı, besili, veteriner sağlık raporlu, hayvan pasaportlu, nakil belgesi olan, Tarım ve Orman Bakanlığı'nca belirlenen koruyucu aşıları yapılmış ve TÜRKVET kayıt sisteminde kayıtlı olan hayvanların pazar yerine getirilmesi gerekiyor. Ayrıca kurban satış yerlerinin bakım, onarım faaliyetleri kapsamında çadır alanları düzenlenirken su hatlarının bakım onarımı da yapılıyor dedi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kayseri Yerköy Yüksek Hızlı Tren Hattı kapsamında Kocasinan ilçesi sınırlarında yürütülen çalışmaları yerinde inceledi.
Kayseri Yakışı bu önemli projenin hayata geçirilmesindeki kararlı iradesi dolayısıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, projenin tamamlanmasıyla birlikte Kayserili vatandaşların daha konforlu, hızlı ve modern bir ulaşım sistemine kavuşacağını belirtti.
Ankara-Kayseri arasındaki yüksek hızlı tren şantiyesinin şu anda T7 olarak isimlendirilen tünelin girişindeyiz. Bu tünelin girişi neresi derseniz Himmetdede. Yani Kocasinan'ın sınırları içerisinde Himmetdede'deki T7 tünelin girişindeyiz. Biraz sonra da tabii ki çalışmaları yerinde izlemek üzere devam edeceğiz. Bu tünelin çıkışı da Kalkancık olacak. Yaklaşık 3 kilometrelik boyunca devam edecek tünelin şu andaki çalışmaları hem Himmetdede tarafında, diğer taraftan da Kalkancık tarafında da devam ediyor. Güzergahın her tarafında tabii ki hummalı bir çalışma var. Bu noktada Devam eden çalışmaları biz yerinde şantiye binasında dijital olarak ortamda video kayıtlarında gördük ama şu anda da canlı canlı biz yerinde bir fiil bu çalışmaları görmüş oluyoruz. Hakikaten hummalı bir çalışma. 2000 kişinin üzerindeki çalışan personel, 1000'in üzerindeki araç ekipmanla devam eden çalışma çok ciddi manada bu güzergah üzerindeki çalışmaların devam ettiğini gözlemlemiş olduk. Kaba olarak baktığımız zaman da şu anda toprak işi olarak bütün güzergah boyundaki yarma kazı toprak işlerinde de yaklaşık olarak %50'ye yakın çalışmaların tamamlandığını, tünel imalatları ki 9 tane tünel var. Bu tünel imalatlarında da yaklaşık toprak işi olarak gene %25 seviyesinde firmanın çalışmalarını tamamlamış olduğunu biraz önceki şantiyedeki briefingde ilgili proje müdürümüzden bu çalışmalarla ilgili rakamları da almış olduk.
Kurulduğu günden bu yana yoğun ilgiyle takip edilen Antika Pazarı Mayıs ayında da geçmişe duyulan özlemin giderildiği imkan ve ortamlar sunuyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın Kayseri'ye kazandırdığı ekonomiye dayalı önemli kültür sanat etkinliklerinden birisi olan Antika Pazarı 2019 yılında Tarihi Harman Meydanı'nda başlayan yolculuğunu Mevlana Mahallesi Pazar yerinde sürdürüyor. Daha geniş kitlelere ulaşmak amacıyla taşındığı yeni yerinde nostalji meraklılarına renkli seçenekler sunan Antika Pazarı'nda halı, kilim ve seccadelerden tesbihe, saat, para ve puldan nostaljik eşyalara kadar binlerce ürün satışa sunuluyor. Her ayın ikinci pazar günü kurulması gelenek haline gelen Antika Pazarı 11 Mayıs pazar günü yine Talas ve Kayseri halkına farklı bir gün yaşatacak. Kayseri'nin Akkışla ilçesinde 71 yaşındaki Kezban Dinçer'in kaybolan büyükbaş hayvanı Kayseri Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Şube Müdürlüğü ekiplerinin drone gerçekleştirdiği arama çalışmaları sayesinde kısa sürede bulundu. Büyükşehir Belediyesi teknolojiyi kamu hizmetlerinde etkin biçimde kullanarak bir kayıp büyükbaş hayvanın bulunmasına öncülük etti. Akkışla ilçesine bağlı Yeni Mahalle'de yaşayan 71 yaşındaki Kezban Dinçer'e ait düve 2 gün önce kayboldu. Endişelenen Dinçer, Büyükşehir Belediyesi'nin Alo 153 iletişim merkezini arayarak yardım talebinde bulundu. İhbarın ardından hızlıca harekete geçen Kayseri Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Şube Müdürlüğü ekipleri bölgede drone arama çalışması başlattı. Kısa sürede sonuç veren çalışmayla birlikte kayıp hayvan tespit edilerek sahibine teslim edildi. Kezban Dinçer duyarlılığı ve hızlı müdahalesi dolayısıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ben Kezban Dinçer'im. 2 gün oldu düvem kaybolalı. Belediyeye bildirdim. Onlar da geldi. Belediye sağ olsunlar drone'la buldular. Memduh Başkan'a teşekkür ediyorum.
Kayserili gazeteci İlter Sağırsoy'un kızı Ayşe, 21 bin kişinin katıldığı Liseli Büyükelçiler projesinde başarılı olarak Kanada'da okuma hakkı kazandı. Kayserili gazeteci İlter Sağırsoy'un kızı Ayşe Sağırsoy büyük bir başarıya imza attı. Kayserili gazeteci babası İlter Sağırsoy sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kızı Ayşe'nin 21 bin kişinin başvurduğu Liseli Büyükelçiler projesinin yazılı ve sözlü İngilizce sınavlarını başarıyla geçerek seçilen 200 kişi arasına girdiğini ve Kanada'da okuma hakkı kazandığını duyurdu. Kızının bu önemli başarısından duyduğu gururu paylaşan İlter Sağırsoy şu ifadelere yer verdi. Kızım Ayşe 21 bin kişinin katıldığı Liseli Büyükelçiler projesinin yazılı ve sözlü İngilizce sınavını geçerek 200 kişinin arasına girdi ve Kanada'da okumaya hak kazandı. Hedefi diplomat olmak. Bu başarıyı ve güzel duyguyu Sağırsoy ailesi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Allah herkesin evladına daha büyük başarıları nasip etsin. Amin. Kayserispor'la Antalyaspor arasında oynanacak Süper Lig maçının hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu pazartesi günü oynanacak bu maç için Arda Kardeşler'i görevlendirdi.
Süper Lig'in 35. haftasında oynanacak Kayserispor Antalyaspor maçın hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu bu maç için Arda Kardeşler'i orta hakem olarak görevlendirdi. 12 Mayıs Pazartesi günü oynanacak maçta Arda Kardeşleri Murat Şener ile Suat Güz yardımcılık yapacak. Arda Kardeşler bu sezon deplasmanda Gaziantep'e 1-0 yenildiği maçta temsilcimizin maçını yönetmişti. Bursa bölgesi hakemi bu sezon ilk kez Antalyaspor maçında düdük çalacak.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Kayserispor'a yine ceza verdi. Sarı Kırmızılı kulübe Başkan Nurettin Açıkalın ve As Başkan Rıza Erkut Yurdemi'ye para cezası geldi. Kayserispor Kulübü'ne yine ceza geldi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Alanyaspor'la Kayserispor arasında oynanan Süper Lig maçında akreditasyon talimatına uyulmamasından ötürü Kayserispor Kulübü'ne 168 bin Türk Lirası para cezası verilmesine hükmetti. Disiplin Kurulu aynı müsabakada akreditasyon yönetmeliğine uymayan Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın'a As Başkan Rıza Erkut Yurdemi'ye 58.500'er Türk Lirası para cezası verilmesi kararı alırken kulüp idarecisi Hasan Aki, Ali Sofularlı, Ali Fidan ve Furkan Güven'e ihtar cezası verilmesini kararlaştırdı. ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.